Dünya, yüzeyde sakin, derinlerde öfkeli bir gezegen. Biz burada hayatın sıradan akışında yaşarken yerin altında kelimenin tam anlamıyla bir cehennem kaynıyor. Volkanlar dünyanın nefes boruları. Bazen sessiz, bazen ölümcül. Ama bu hikaye sıradan bir volkandan değil, bu hikaye süper volkan denilen bir gezegenin kaderini tek başına değiştirebilecek olan canavarlardan bahsediyor. Süper volkan nedir? Normal bir volkan lav ve kül püskürtür. Bir dağ patlar, çevresi yanar, birkaç şehir etkilenir. Ama süper volkan öyle değildir. Bir süper volkan patladığında sadece çevre değil tüm gezegen etkilenir. Çünkü süper volkanlar binlerce normal volkanın gücüne sahiptir. Dünyada bilinen birkaç süper volkan var ama en tehlikelisi Amerika Birleşik Devletleri'nde Yellowstone National Park adı verilen yerde yatıyor. Orası bir turistik alan gibi görünür. Renkli sular, sıcak göller, dumanlar. Ama yüzeyin hemen altında yaklaşık yetmiş kilometre genişliğinde bir magma hazinesi var. Yani orası aslında bir dev kazan ve o kazan binlerce yıldır kaynıyor. Bilim insanları diyor ki Yellowstone altı yüz kırk bin yıldır patlamadı ve patlama başlıyor. Bir sabah erken saatlerde yer altında hafif sarsıntılar hissedilir. İlk başta kimse önemsemez ama saatler içinde sarsıntılar büyür. Toprak kabarır, göller kaynamaya başlar, hayvanlar kaçmaya başlar. Sonra bir anda gökyüzü yırtılır gibi olur. Yellowstone patlar. Ses bin kilometre öteden duyulur. Lavlar kilometrelerce fırlar. Atmosfere binlerce ton kül yayılır. Dakikalar içinde Amerika'nın ortası cehenneme döner. Dakikalar içinde şehirler kaybolur ve birkaç saat içinde dünya bir daha asla aynı olamaz. Patlamayla birlikte atmosfere o kadar çok kül yayılır ki güneşin ışınları artık yeryüzüne ulaşamaz. Bir volkanik kış başlar. Hava kararır, sıcaklıklar düşer, yağmurlar asidik hale gelir. Bitkiler ölür, gıda zinciri çöker. İlk haftalarda milyonlarca insan ölür ama asıl felaket daha yeni başlamıştır. Kül bulutları Avrupa'ya, Asya'ya, Afrika'ya kadar yayılır. Uçaklar uçamaz, uydu sinyalleri kesilir, küresel ticaret durur ve insanlık karanlıkta kalır. Dünyanın ortalama sıcaklığı bir anda düşer. Kıtlık başlar, tarlalar donar, güneş yüzünü göstermediği için mahsuller yetişmez. Dünya genelinde yiyecek stoğu hızla tükenir. Marketler boşalır, insanlar yiyecek bulabilmek için birbirine saldırır. Kömür, petrol ve gaz da işe yaramaz. Çünkü atmosferin üst tabakası güneşin ışığını engeller. Bu modern dünyanın durduğu andır. Elektrik kesilir, iletişim biter, hükümetler çöker ve insanlık yeniden ilkel çağa döner. Aylar geçtikçe nüfusun yarısı yok olur. Salgın hastalıklar yayılır, temiz su kalmaz. Bazı insanlar yer altına sığınır, bazı ülkeler nükleer santrallerini kapatamaz ve kazalar olur. Radyoaktif sızıntılar volkanik külle birleşir. Gökyüzü artık mavi değil, gri bir örtü gibidir. Güneş aylarca görünmez. Birçok bilim insanı diyor ki Yellowstone patlarsa insanlığın sadece yüzde onu hayatta kalabilir. Elektronik sistemler kül nedeniyle bozulur. Uydular çalışmaz, internet tamamen çöker.
G P S sistemi biter. Modern medeniyet bir anda tarih olur ve o an insanlar anlar. Bütün teknolojimiz, bütün şehirlerimiz bir doğa nefesine karşı savunmasızdır. Yıllar sonra kül bulutları dağılmaya başlar ama dünya eski haline dönmez. İklim değişmiştir. Yeryüzünün büyük kısmı buzullarla kaplanmıştır. Yeni kıtalar dahi oluşmuştur. Bazı bölgelerde lav akıntıları hala devam etmektedir. İnsanlık yeniden doğmak zorundadır ama bu kez tarih çok farklı yazılır. Artık teknoloji çağı bitmiş, hayatta kalma çağı başlamıştır. Süper volkanların en korkutucu yanı onları durdurmanın hiçbir yolunun olmamasıdır. Bilim insanları ne kadar erken fark etse de bu patlamayı önleyemeyiz. Çünkü bu doğanın kararıdır ve doğa artık insanı durdurmaya karar verirse hiçbir teknoloji işe yaramaz. Yellowstone sadece bir uyarıdır ama dünya üzerinde Toba, Taupo ve Aira gibi başka süper volkanlar da var. Yani tehlike sadece Amerika'nın değil, tüm insanlığın başının üstünde. Belki yarın, belki on bin yıl sonra ama bir gün o devlerden biri uyanacak ve o gün geldiğinde insanlığın tüm gücü, tüm parası, tüm şehirleri bir anda kül olacak. Çünkü doğa en güçlü hatırlatmayı yapacak. Biz bu gezegenin sahibi değil, sadece misafirleriyiz. Belki de dünyanın sonu bir anda gelmeyecek. Bir düğmeye basarak, bir nükleer savaşla, bir asteroid çarpmasıyla değil, belki de sadece dünyanın içindeki bir nefes yeryüzüne sızacak. Ve o an insanlık ne kadar güçlü olduğunu değil, ne kadar savunmasız olduğunu anlayacak. Biz yıllardır doğayı kontrol ettiğimizi sandık. Şehirler inşa ettik, teknolojiler geliştirdik. Ama unuttuk. Asıl güç yerin altında uyuyordu. Bir süper volkan uyanırsa bu gezegen sadece yeniden şekillenmez. Bizim bildiğimiz medeniyet de tarihe karışır. Belki de asıl soru şu olmalı. Kaç kişi hayatta kalır değil. İnsanlık bu sefer ders alır mı? Bu videoluk da bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Bu tarzda daha fazla içeriğin gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize dikkat edin.